Jingle bells.
Hadi devam devam koş koş.
Jingle bells.
Jingle bells, jingle all the way. Hey, jingle bells, jingle bells, jingle all the way.
Mırıldanıyoruz değil mi?
Yavaşlayın şimdi.
Jingle bells, Jingle bells, jingle
Kardeşim başım döndü, kusacağım. Ah, koşamıyorum.
Biz öyle bir kere böyle oynasak mı ki bakar mısın?
Lan gidemiyorum.
Eh, eh, eh.
Katili korku düşünsene şöyle.
Güzel günlere gidiyorum değil mi böyle?
Hayır.
Baba koşamıyorum.
Hedeflerime koşarken ben.
Ama görev sayısını çok azaltman lazım böyle oynayacaksak.
Hadi baba yapabilirsin.
Sırtına alıp taşıyacağım adamı.
Hakkı tam karakterine uygun bir şey almış ya.
Of.
Kardeşim şunu hızlandırır mısın? Nefes
Ne alaka oğlum, hakkı Noel Baba mı?
Ay bir şey diyeceğim.
Kardeşim.
Ben hemen bir lavaboya girip geleyim mi yine, olur mu?
Olur.
Buna devam eder miyiz yoksa başka bir şey mi oynarız?
Olur. Diğer oyunu...
C S
Neydi diğer oyun?
Olur, C S, C S oynayalım mı dedim.
C S
C S dediniz.
Vallahi.
Hmm.
Ama ben hatırlamıyorum.
Evet, e, öyle demiştik. Ama başlamadım mı?
E, tamam.
Tabii yani siz bilirsiniz.
Bana o da olur. Bana o da olur, hiç fark etmez. Bu arada bir şey söylemek istiyorum ben chat'e. Yani eğer C... Tam geldiğimde konuşalım o zaman. Ben bir lavaboya gireyim. O sırada Hakkı duyup duyabileceğiniz en kötü fıkrayı. Ne yapıyorsun Baran? O nasıl bir koşma?
Ne oluyor lan ha?
<laughs> Baran yanından jet hızıyla geçti.
Korktum.
Tamam.
Boş yollarda ben.
Hemen, hemen bir lavaboya girip geleceğim efendim.
Okey.
Baran selam ver. Oy çok hızlı ya. <laughs> Veremiyor.
Manyak oluyor böyle.
Oğlum manyak oldum, bu ne kadar hızlı koşuyor öyle.
Ben fıkra bilmiyorum bu arada. Bana fıkra kitledi ama.
Ya oğlum şey diyeceğim bak.
Ya ben anlatayım mı?
Ben anlatayım, ben anlatayım, ben anlatayım.
Harun anlatsın,
Bir gün bir sahabe giderken Heh.
Bir gün- Bir gün Dursun temel atma törenine gitmiş, tamam mı? Temel atamayınca Dursun'u atmışlar.
Evet. Tamam, diğer hikayeyi anlat bir Harun.
Diğeri neydi lan?
Benim dediğimi, ben dediğimi anlat.
Oğlum ben onu bilmiyorum ya.
Bir gün bir palyaço varmış, herkese
Sahabeyi hatırlamıyor musun?
Yok onu ben çok şey yapmıyorum.
Bir gün bir sahabe.
Bir de Pelin ablanın uydurduğu vardı.
O hikayenin gerisi.
Bir gün bir sahabe çölde giderken bir
Ne lan?
Arkadaşlar ben sadece kaliteli mizah yapıyorum. Bunları bilmiyorum.
Ya işte bu çok kaliteli bir e, fıkra zaten.
Kaliteli dediği de.
Demiş ki ey kaya nereye gidiyorsun?
Sana geliyorum, kaya kaya.
Enes ne içiyorsun? Bize de ver.
Enes harbiden. Ya
Enes sen harbi geceleri ne içiyorsun? Bana da ver bak, ben de içerim ha.
Arkadaşlar şimdi bu dediğimiz çok özel bir fıkra.
Pardon Dilan diyorum. Hazal sen bu çocuğa hiç bakmıyor musun?
Pelin uydurdu.
Allah ben anlamıyorum zaten. Burada Burada- bir şey diyeceğim.
Değil mi? Bir sıkıntı var yani bugün.
Burada bir tek Hakkı'yla biz varız. Enes kafasını yaşıyor. Anlamıyorum.
Ya ne alaka Allah aşkına, sen ne alaka? Sen ve Hakkı ne alaka yani?
<laughs> Oğlum hepiniz şey hepiniz Yeşilaycısınız çünkü ondan sonra.
Ben Yeşilaycıyım oğlum, manyak mısın?
Hakkı Yeşilay abi, öyle deme.
Evet, biz kendi aramızda tartıştık, düşündük.
Sen yine niye temelli Dursun anlattın, aynı fıkrayı anlattın e, zilyonuncu kez?
Vallahi herkes çok seviyor, çok beğeniyor.
Ya Pelin abla, ben senin fıkranı anlattım.
Heh.
Bunların hiçbiri dinlemedi. Dedi ki sen ne
Anlatmadın lan. Pelin ablanın bir tane fıkrası var dedin.
Evet,
öyle dedi.
Ne benim fıkram?
Ne alakası var?
Ne benim fıkram?
Hiç dinlemediler beni ya.
O Pelin'in fıkrası değil ayrıca.
Ya dedim ki bak. Dedim ki e, bir gün bir sahabe çölde giderken bir kaya görmüş. Demiş ey kaya. E, neydi lan? <laughs> Nereye
Ya oğlum,
Ya Enes umarım umarım Allah seni kahır eyler ya.
ya.
Yani böyle kötü
Ya hatırladın mı? Sen hatırladın ya.
Bu Enes ne içiyor ya?
O kadar kötü.
Enes iyi değil.
Değil.
Evet değil değil
Enes
Bu arkadaşı alalım.
fark ettim.
Alalım bu arkadaşı.
Enes'i bir psikoloğa falan götürmemiz lazım.
Baran sen tutukla istersen polis olmuş.
Alalım bu arkadaşı.
Akşam namazı akşam namazı kaç rekat? beş. Alalım arkadaşlar.
Alalım arkadaşı. Allah kabul etsin kardeşim gel.
Allah kabul etsin.
Çıkalım çıkalım Among Us'tan çıkalım, biraz da kötü kötü oyun oynayalım ki.
Okey.